Serkan. Uyandın mı ablacığım?
Allah Allah. Alıp başını gitti mi bu çocuk? Allah'ım sen aklımı koru. Nerede?
Abla, günaydın.
Günaydın ablasının kuzusu. Ne yapıyorsun?
Gördüğün gibi size harika bir kahvaltı hazırladım.
Günaydın.
Günaydın, günaydın. İçeride de Serkan Şef'in ünlü soğansız menemeninden hazırlıyorum. Şimdi de ekmek kızartıp geleceğim.
Günaydın.
Oo, ailemin geri kalanı da geldiğine göre sizleri kalbimin en müstesna yerinden selamlıyorum ve günaydın diyorum sevgili ailem. Ekmeği alıp geliyorum.
Ekmek kızartacağım dedi.
Menemen yaptım dedi.
Ah. Limon. Limon salatalığa limon koymuş. Çocuk salatalığa limon koymuş. Yemin ediyorum aklını yedi. Aklını yedi.
Şşt, şşt. Mutfaktan duyacak şimdi bizi.
Ya, ya Kezban sen bir okuyup üflesen mi şunu ha? Ama çaktırmadan. Kendi kendine konuşuyormuş gibi yap böyle. Ajan gibi ajan. Anladın mı? Hı.
Madem o hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor, biz de öyle davranalım.
Tabii. Aynen öyle.
Evet, bence de. E hadi oturmamışsınız daha. Ha siz böyle ayakta kokteyl tarzı bir kahvaltı istiyorsanız eğer sevgili ailem, o mümkün değil. Haydi buyurun sofraya.
Aa, tamam. Kesin otur, otur Kezban, otur.
E hadi.
Geç oğlum geç.
Olmaz, olmaz. Olamaz efendim. Doktor bey lütfen şu tarihlere bir daha bakar mısınız? Lütfen. Ya da verin ben bakayım ya. Ne saçma bir şey bu. Ah!
Ay.
Ee, Nurettin Bey, e, lütfen biraz dikkatli olun. Yani serumunuz hala takılı.
Ay Nurettin ne yapıyorsun? Çıkacak şimdi.
Ama bir tanem bu da damla damla nereye kadar böyle? Yok bunun bir ayarı. Açın aksın gitsin.
Maalesef serumun mantığı bu. Nurettin Bey bakın, hani size daha iyi bir tanı koyabilmem için kliniğime sizi davet edeceğim. Bazı tahliller isteyeceğim. Ama şimdilik görünen sizde tip iki diyabet olduğu.
Ya hayır mümkün değil. Olur mu öyle şey? Ne diyabetinden bahsediyorsunuz? Benim yaşım başım kaç ya? Ha, yakıştırmalara bak. Benim yaşadıklarımın sebebi belli. Belli.
Abicim e, yalnız şimdi tabii söylemek istemezdim ama e, sen de artık çok genç sayılmazsın yani.
Söylemek istemezdin ama çart diye söyledin. Yaşlı mıyım ben? Yaşlı olduğumu mu düşünüyorsun?
Sinem, sen yaşlı bir adamla mı nişanlandın ya? Ha? Söyle hayatım. Ben Hayri ile gidip kahvede kağıt mı oynayayım ben şimdi? Söyle düşüncelerini söyle anlat.
Ya, tam olarak öyle değil de artık biraz orta yaştasın galiba Nurettin.
Ya.
Ee, bakın Nurettin Bey, e, tip iki diyabet her yaşta görülebilir. Ama sizin yaşlarınız maalesef kritik yaşlar.
Adam hala yaş diyor bak. Sinirim bozuluyor. Oo, faks var mı ya piyasada hala kullanılıyor mu? Hayırdır ne bu?
Yok, bu diyet listeniz. Ee, bundan sonra düzenli bir şekilde besleneceksiniz. Her gün düzenli bir şekilde yürüyüş ya da düzenli spor yapacaksınız. Bakın e, bu diyet listesine harfi harfine uymanız gerekiyor.
Bu resmen ölüm fermanı. Evet ölüm fermanı. Ben hayatımı nasıl idame ettireceğim? Su içerek mi sadece ha?
Nurettin Bey, yani orta yaş üstünde diyabet bazen istemediğimiz sonuçlara neden olabiliyor. Serumunuz bitsin, tekrardan ilgileneceğim.
Orta yaşlı diyor bana ya. Orta yaş üstü diyor ya. Artık bir gecede nasıl çöktüysem, nasıl bittiysem, nasıl yaşlandıysam.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.